Herkese merhaba, tekrar hoş geldiniz. Sizleri tekrar burada görmek harika. Bugün, güneşli günlerin yaygın bir sorunu olan güneş yanığıyla başa çıkmak için önemli ipuçlarına değineceğiz. Hepimiz güneşi severiz ama bazen güneş kremini tekrar sürmeyi unuturuz ve güneş yanığı bizi rahatsız eder. Kızarıklık, acı ve soyulma. Bunlar herkesi içeride saklanıp güneşten tamamen kaçınmak istemek için yeterlidir. Ama endişelenmeyin, yanınızdayım. Bu videoda o yanığı yatıştırmak ve cildinizin daha hızlı iyileşmesine yardımcı olmak için en iyi ipuçlarımı paylaşıyorum. Böylece dışarıda keyif almaya geri dönebilirsiniz. Hadi başlayalım ve hızlı ve rahat bir iyileşme sağlayarak güneş yanıklarını nasıl etkili bir şekilde yöneteceğimizi öğrenelim. Öncelikle, eğer güneşten yanmışsanız, yapmak isteyeceğiniz son şey cildinizi daha fazla güneşe maruz bırakmaktır. Cildiniz zaten hassas bir durumda ve ek güneş ışığına maruz kalmak hasarı daha da kötüleştirebilir. Şöyle düşünün, cildiniz zaten tahriş olmuş ve iltihaplanmış. İyileşmesi gereken açık bir yaraya sahip olmak gibi. Onu daha fazla UV ışınına maruz bırakmak sadece işleri daha da kötüleştirecektir. Tıpkı bir çürüye dokunmak veya bir kaşıntıyı kaşımak gibi. Kapalı alanlar arayın, koruyucu giysiler giyin ve dışarıda olmanız gerekiyorsa güneş kreminizi sürün. Unutmayın, birkaç dakikalık güneş bile daha fazla zarara neden olabilir. Cildinizi daha fazla hasardan korumak, daha hızlı iyileşmenin anahtarıdır. Cildi yatıştırmaya ve iyileşme sürecine yardımcı olmak için aloe vera gibi yatıştırıcı losyonlar kullanın. Güneş yanığı cildinizin üst katmanlarına zarar vererek dehidrasyona ve rahatsızlığa yol açar. İyi bir nemlendirici, yanma hissini yatıştırmada, kızarıklığı azaltmada ve daha hızlı iyileşmeyi desteklemede harikalar yaratabilir. En iyi sonuçlar için aloe vera veya hyaluronik asit gibi bileşenler içeren nemlendiricileri tercih edin. Aloe vera, tahriş olmuş cildi serinletir ve yatıştırır, anında rahatlama sağlar. Hyaluronik asit ise nemi tutarak cildinizin nemli ve dolgun kalmasını sağlar. Güneş yanığı olan cilde kalın kremler veya tereyağı sürmekten kaçının. Çünkü bunlar ısıyı hapsedebilir ve tahrişi daha da kötüleştirebilir. Zaten tahriş olmuş ciltte sert sabunlar kullanmak kesinlikle yapılmaması gereken bir şeydir. Nazik, kokusuz bir temizleyici tercih edin veya etkilenen bölgeleri sadece soğuk suyla durulayın.
Soğuk duşlar, güneş yanığınıza havuzda yüzmekle aynı etkiyi gösterebilir. Soğuk su, kan damarlarının daralmasına yardımcı olarak iltihabı azaltır ve anında rahatlama sağlar. Duştan sonra cildinizi yumuşak bir havluyla nazikçe kurulayın ve ardından nemlendiricinizi uygulayın. Güneş yanığı olduğunuzda vücudunuz iyileşme sürecine yardımcı olmak için cildinizin yüzeyine sıvı yönlendirir. Bol su içerek bu sıvıları yenileyin. Vücudunuzun nemli kalmasına yardımcı olmak için normalden daha fazla su içmeyi hedefleyin ve iyileşme sürecini destekleyin. O kabarcıkları patlatmak, enfeksiyona açık davetiye göndermek gibidir. Sıvı dolu bu keseler alttaki cildi korur ve iyileşmeyi destekler. Ellerinizi o kabarcıklardan uzak tutun ve kendi kendilerine iyileşmelerine izin verin. Dışarı çıkmanız gerektiğinde cildinizi daha fazla güneş ışığına maruz kalmaktan koruyun. Hafif, bol giysiler giyin ve UPF derecesi olan kumaşlar seçin. Geniş kenarlı bir şapka ve güneş gözlüğü de yüzünüzü ve gözlerinizi korumak için en iyi dostlarınızdır. Güneş yanığı tedavisiyle ilgili birçok efsane ve yanlış kanı var. Bu yüzden birkaç şeyi açıklığa kavuşturalım. Güneş yanığı olan cilde doğrudan vazelin veya buz uygulamaktan kaçının. Yara izi ve enfeksiyonu önlemek için güneş yanığı olan bölgeleri kaşıma, soyma veya koparma dürtüsüne direnin. Belirli bir ürün veya çözümden emin değilseniz bir sağlık uzmanına danışın. İzlediğiniz için teşekkürler. Bu ipuçlarını faydalı bulduysanız bu videoyu beğenin ve daha fazla sağlık ipucu için abone olun. Unutmayın, cildinize iyi bakmak uzun vadeli sağlık için çok önemlidir. Susuz kalmayın, cildinizi daha fazla güneş ışığına maruz kalmaktan koruyun ve o yanıklara özen gösterin. Güvende kalın ve bir sonraki sefere görüşmek üzere.